Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikri Balci. <clears throat> Herkese selam ederim. Bugün de bazen güneş açıyor, bazen güneş kapatıyor. Horozlarımızı yavaş yavaş ele alıyoruz. Yazlık tıraşı ettiğimiz horozumuz vardı. Hazırdı bu horozumuz. Hazırken çiçek oldu. Dışarıdan gelen çiçekle. Ufak ufak toparladık. Şimdi çiçekten sonra bir sefer daha kaldırdık hayvanımızı. İşte bugün güneşin açmasını bekliyoruz. Ara ara güneş açıyor, ara ara rüzgar oluyor. Tabii rüzgar olmayacak arkadaşlar. Hayvanımızı bugün elimizle masaj yapıyoruz tekrardan. Arkadaşlar bunu unutmayın. Hint horozu kucak horozu. Yani devamlı kucağına alacaksın, devamlı seveceksin. Onunla bir bağ kuracaksın aranda. Yani kümesi atayım, idmandan idmana yapayım olmaz bu işler. Arada ödül olarak ödül maması vereceğim. Geçenki videoda arkadaşlar horoza su nasıl verilir? Onun videosunda iki tane videoyu ben tekrardan seyrettim. İki tane eksiğimi gördüm. Şu eksiğim. Son bir hafta kala horozu elimizi sürmüyoruz. Son 3 gün kala bir koşu bantında iyice bir 3-4 dakika koşturuyoruz. Ondan sonra bırakıyoruz horozu kendi haline. Dinlenmesi lazım. Bir de arkadaşlar horozu her sudan sonra horozun suyu verdikten sonra şu kursak bölümü dediğimiz şeyde şuraya bastırıp gazını almak. O şeyi unuttuk, biz söylemedik. Şimdi hatırlatayım, şimdi söyleyeyim dedim. Bugün işte hava güzel olunca horozumuzun ayaklarını yıkadık güzelce. Kendimizce masajını yapıyoruz. Hafiften böyle. Normalde bu horozumuz hazırdı. Hazırdı ama çiçek olunca çiçek oldu fakat Allah'a şükürler olsun biz horozlarımızın bağışıklık sistemleri yüksek olduğu için o sezon başında yaptığım karışım var. O karışımla O karışımla içinde ne vardı? Zencefil vardı, zerdeçal vardı. Bunlar bağışıklık sistemini yükseltiyor hayvanların. Yükselttiği zaman da hayvanlarımız çiçeği hafif bir şekilde atlatıyor. Tabii bunu deneyerek, tecrübe ederek, şey yaparaktan edindik. Yani karambole bir şey, size bir şey, herhangi bir bilgi paylaşmıyoruz. Denediğin, yaptığın şeyi faydasını görmek için bunu görmen lazım. Bu nedir? Gösterim maçında bunu görmen lazım. Öteki türlü hep ezbere konuşmak olur. Ezbere konuşmak iyi bir şey değil. Çünkü hayvanın nasıl, ne yaptı, ne etti, ne şey yaptı onu görmek lazım. Bir de damızlık muhabbetinde arkadaşlar, damızlık muhabbetinde sürdüğümde elma sirkesi, kendi yaptığım elma sirkesi arkadaşlar. Borozu yazlık bakımını yeni yaptım. Yeni yeni böyle kızartmaya başlıyorum. Böyle azıcık şey yapıyorum, böyle elimle masaj yapıyorum. Yaptığım tabii hava sıcak olacak bugün öncelikle. Hava sıcak olmasa yapmamaya çalışırım. Biraz rüzgar var. Hava sıcak olursa daha iyi olur. Arkadaşlar ideal Hint horozu dediğim gibi şu baldırlar toplu olacak, sıkı olacak. Şu makas aralığı fazla geniş olmayacak. Eğer genişse seneye bırakın arkadaşlar horozunuzu. Yani horozunuzu en iyi siz bilirsiniz. Biz uzaktan takip ediyoruz sadece. Bu sahaya karşısında çok bilinçli arkadaşlarla karşılaştık. Evet arkadaşlar, dediğim gibi daha önce de bu hobi sayesinde çok güzel arkadaşlıklar edindik. Çok güzel dostlar edindik. Benim YouTube'u açma sebebim sadece arkadaşlar, insanları, arkadaşları, bu işe yeni başlayacak gençleri bilgilendirmek. Benim bu işi severek yaptığımı zaten herkes biliyor. Bu işi daha iyi, daha bilinçli yerlere taşımak. Yani ileride daha bilinçli, daha sistemli bir şekilde hareket edersek daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum arkadaşlar. Çünkü bu işler hangi işi yaparsan yap tamamen bilinçten geçiyor. Yani bilerek yapmak, profesyonel anlamda yapmak, mümkün olduğu kadar bütün arkadaşların Yazdıklarına yorumlara karşılık vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Sizler de bizim anlattığımızı, benim kendi anlattığımı inşallah uygularsınız. Daha iyi yerlere gelirsiniz. Şimdi güneş açtı. Şu hayvanımıza masajını yaptık ya. Biraz daha ıslatalım bu hayvanımızı. Biraz daha güneş açtı. Şimdi böyle inceden ıslatıyorum arkadaşlar. Şimdi güneş açmasını bekliyorum. Güneş açtığı zaman hemen kurutmak için bu sürdüğüm şey arkadaşlar, her zaman dediğim gibi elma sirkesi. Elma sirkesi kümeste Hint horozunda olmazsa olmaz. Yapabiliyorsunuz kendiniz yapın. Yapamıyorsunuz dışarıdan alın arkadaşlar. Horozunuza köpek gibi veya kedi gibi ödül mamaları mutlaka verin. Hint horozunun müsabakadan arkadaşlar, Hint horozunun müsabakadan önce bir gün önce veya iki gün önce mutlaka dışkısını takip edin. Altına bir tüneyin altına bir gazete gibi bir şey serin. Serdikten sonra arkadaşlar dışkısına bir bakın. Şimdi havalar çok sıcak olduğu için su şekline attığı zaman idmana soktuğun hayvan bu yağı yakıyor demektir. Yani vücudundaki yağı kasa çeviriyor demektir. Ondan korkmayın. Fakat koyu yeşil veya çok koyu bir renk dışkı yaptığı zaman çok yüksek protein yüklemesi yapmışsınızdır demektir. O da sıkıntılı. Yattığı yerler serin olsun bu aylarda arkadaşlar. Özellikle bunlara dikkat edelim. Herhangi gene bir şey sormak istediğiniz bir şey varsa yardımcı oluruz. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkür ederim. Evet. Hayvanımıza havalar sıcak. Şöyle. Şöyle getir. Şöyle gözükmüyor da şu tarafa doğru. Heh. Böyle biraz morardı o. Biraz şey yapsın, toparlasın. Ha, çok güzel. Biraz kendine şey yapsın. Ayaklara doğru. Azıcık da ağzına. Limon çekiyorsun.
Şimdi güzelce yedirir. Bu şekilde yapıp güneşe atıyoruz. Oh. Yarasın tosunuma. Çakal görmesin bu videoyu. <laughs> Kanat altlarını da sürelim. Dur ben kaldırayım. Kafaya da. Tamam, şimdi bir sev okşa. Güzelce yedir onu. Pancar gibi oldu işte. O kuru da onu yerine alalım. Onu kuru da onu yerine alalım. Gel oğlum gel. Şimdi burada yarım güneş yarım gölge. Burada ağzına da hayvanın limon sıkıyoruz ki nefes de yapmasın diye. Yağları da yaksın diye. Burada şimdi 10-15 dakika hem kuracak hem güneşlenecek. Yarım güneş yarım gölge. Maşallah. Taşçı ol.